Ahmet Kartal'da beş yüz kişi, Ahmetler Biloğlu dönemi. E, depremden önce burada beş yüz kişi vardı. Bu fabrika yeni yapıldı zaten. Depremden önce dört her türlü hem sosyal, hem kültürel, hem de iş gücü alan.
Evet. Altyapı var. Yok şey anlamında e, yani biz dediğim gibi neredeyse faaliyette bulunan bütün firmaları gezdik.
Biliyorsun şey için düşünüyorlar ya, en azından çocuk şeye gitsin, kreşe gitsin, ben yarın gün.
Depremin sebep olduğu iş gücü açıkları ve üretim arzı problemlerine odaklanmakta. Dört ili kapsayan bir projemiz var. Adiyaman, Hatay, Kahramanmaraş ve Malatya bu iller arasında. Biz burada yaklaşık on gündür organize sanayi bölgemizi geziyoruz. Buradaki firmalarımızla görüşmeler yapıyoruz. İş gücü açığının nasıl giderilmesi, Gerektiğini, üretim arzı problemlerinin sebeplerini, nasıl daha iyi olabilir konusunda görüşmeler yapıyoruz. Yeni organize modellerinin nasıl olabileceğinin analizini yapıyoruz. Elde ettiğimiz bu verileri sonuçlarıyla birlikte ilgili paydaşlarla paylaşacağız. İnşallah organizeleri daha iyi, istihdam oranı daha yüksek ve yeni modellerle birlikte kurulmasında bir payımız olmasını hedefliyoruz. Yani firmalarımızın genelde e, iş gücü noktasında, e, personel bulma noktasında problemlerin olduğunu gördük. Pek çok firma deprem öncesi çalışanların neredeyse yarısını kaybetmiş ve yine birçok firma Mart ve Nisan ayında faaliyete başlamış olmasına rağmen hala eski sayının yakalanamadığını görüyoruz.
Ee, biz de depremden sonra üç ay veya dört ay sonra üretime başlayabildik. Dep- henüz hala depremden önceki şeyi yakalamış değiliz. Depremden önce beş yüz kişiyle çalışırken bugün şu bu aralıklar üç yüz otuz üç yüz otuz beş kişiyle çalışıyoruz. Ancak bizim e, fabrika olarak bizim şey üretim kapasitemiz yedi yüz kişi. Her türlü e, gayret, her türlü şeye rağmen yakalayabildiğimiz rakamlar bu. Tabii ki bunun e, nedenleri var. Bunun nedenleri sağ olsun değerli hocalarımızla paylaştık. Nerede ne yapabiliriz? Bu istihdamı artırıcı ne tür e, etkenler oynayabilir onu konuştuk. Kendilerine ben çok çok teşekkür ediyorum.